Herkese merhabalar arkadaşlar. Gene bir Black Desert Online videosuyla karşınızdayım. Küçük bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Hemen konuya geçiş yapalım. Arkadaşlar, bu haftaki etkinlikte biliyorsunuz terminal etkinliği bitti. Terminal etkinliği bittiği için de arkadaşlar arkasından çok güzel bir günlük giriş ödülü geldi. Login Reward'da arkadaşlar size tam tamına bir ay boyunca, sizi bir ay boyunca götürecek Kamasilva, Old Moon ve değerli paket veriyor arkadaşlar. Bakın bu mükemmel bir olay. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Oyuna başlamayı düşünüyorsanız tam zamanı. Çünkü sezon mezuniyeti de geldi. Sezon sunucularında da boşalma olacaktır o yüzden. Rahat bir şekilde grind atabilir. Karakterinizi belli bir seviyeye getirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir aylık değerli paket Old Moon ve Kamasilva'nız olacak. Yalnız burada şunu bir düzeltmesini yapalım. İnsanlar şey zannediyor bunu, çantama niye gelmiyor diyorlar. Arkadaşlar bunlar çantanıza gelmez. Bunlar direkt üstünüze ekleniyor aktif buff olarak. Yani ben bugün mesela Kamasilva'yı almışım. Kamasilva gördüğünüz gibi direkt bende etkin olmuş. 15 gün boyunca devam edecek. Arkasından yarın 7 günlük Old Moon'u aldığımda da bu Old Moon olacak size 8 gün. Yani kısacası bunlar günlük girişte direkt consume oluyor. Hemen tüketiliyor yani. Oynayacaksanız, başlayacaksanız dediğim gibi tam zamanı, kesinlikle bu eventi kaçırmayın arkadaşlar. Black Desert Online oynamayı düşünüyorsanız. Çünkü dediğim gibi biz EU'da oynuyoruz. EU'da oynamak gibi de planınız varsa biliyorsunuz bunların pay to win'i çok pahalı oluyor. Euro dolar bazında olduğu için. Ama şu anda oyun çok güzel bir hediye vermiş bulunuyor ve oyuna yeni başlayan arkadaşlara da aynı şekilde welcome ödüllerinde gene görüyorsunuz burada Old Moon Kamasilva var 7 günlük. Mate'ler veriyor aynı şekilde Nadarin bandı vesaire. Yani mükemmel bir günlük giriş etkinliği var şu anda. Benim söyleyebileceğim bu kadar. Zaten gösterdim. Görüyorsunuz da çok da anlatmaya gerek yok. Benim bu videoda söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.